Cahildim, dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Sözüm yok şu benden kırıldığına, gidip başka dala sarıldığıma. Gönlüm inanmıyor ayrıldığına. Gözyaşım sen oldun, kahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Garibim, can yıkıp gönül kırmadım. Senden ayrı.